Günaydın. Ay, açılmadı. Bugün hava yağmurlu. Güne erken başladık çünkü bugün okulum yok. Eve gidiyorum. Gizem'in doğum günü videosunu <laughs> çekeceğim. Sırf video çekmeye gidiyorum. Hadi bakalım. Ay, hastayım. <clears throat> Boğazım ağrıyor, dudaklarım falan şey olmuş. Üstümü giyindim. Hemen gidiyorum. Mont giymeyi sevmiyorum ya. Beni böyle tıkıyormuş gibi. Dışarıda yağmur yağıyor ama benim şemsiyem yok. Şapkam da yok. Umarım çok fazla ıslanmam. Geçen gün bir saat ıslandım. Bir saat boyunca ıslandım. Bayağıdır aynada kendimi çekmiyorum. Yağmurda yürümek gerçekten bir başka. Böyle yavaş yavaş yağmur yağsın yürürüm ama geçenki yağmur şırıl şırıl yağıyordu. Hani o bir rezillik. Gizem orada yağmur yağmıyor, biz videoyu çekeriz diyor. Her biz denize çekeceğiz. Görürsünüz şırıl şırıl yağmur yağıyor olacak. Ben boşuna gittim de kalacağım. <laughs> Ne güzel yurtta yatıyordum. Evet, yol paramızı da alalım. Gidelim. Oturdum bir ağaç altında. Neydi şarkının adı ya, unuttum. Neyse, otobüsümü bekliyorum. Şu su bile beni ıslatıyor ya. Yavaş geçin arkadaşlar. Arabanızı yavaş yavaş kullanın. Niye böyle hız? İkimin eksi arkadaşlar, gitmiyor. Ne oldu? Sabah sporu. Şov yapma, ben etkilenmiyorum artık senden. <laughs> Gitti. Bir de kıvırtarak yürüyor ya. Gel oğlum gel. Kaçma gel. Bir şey diyeyim mi? Ben Gizem'in doğum gününü cumartesi sanıyorum. Gizem'e diyorum ki, Gizem diyorum bir gün öncesinden cuma günü çekelim falan diyorum. Gittim takvime baktım, Gizem'in doğum günü cuma günüymüş. Ay hiç haberim yok valla. Geldim. Şansıma yağmur yağıyor. Koştur koştur eve gideceğim. Gizem'i aradım beni ara diye. Al diye. Açmadı telefonu. Eve gidince ben ona soracağım. İnşallah çok fazla hızlanmaz. Ayakkabılarım o kadar ıslandı ki. Rezil <laughs> oldum gerçekten ya. Neyse ki eve geldim.
Ay korktum. <laughs> Şimdi bakışa bakın. Ne oldu? Ne oldu deli? İçeride duruyor. Hadi içeri girelim bakalım. Saçlarım çok ıslandı. Hemen kurutacağım çünkü benim migrenim var. Hani kahvaltı hazır mı? Senin yüzünden ıslandım hep.
Ah tüh vah.
Neyse arkadaşlar.
Bunu yapayım.
Bir evde iki tane YouTuber. Çok fazla.
Bu arada kız kardeşlerim kanalına da abone
Annem. Annem. Aşkım. Yo, ben seni çok özlüyorum ama ya. Ben seni çok özlüyorum. Seni götüreyim mi bizim oraya? Ha? Bizim oraya götüreyim mi annem? Hı? Ne oldu? Oo, Gizem en sevdiğim şeyi yapmış. Ben patates salatasını çok seviyorum. Özellikle yumurtalı olanı. Bazıları yumurtasız yapıyor, bilmiyorum. Mis gibi mis. Eve gelip üstümü değiştirdim. Biz kuaföre gidiyoruz. Gizem saçını bir şey yaptıracakmış. Ben de ışıltı mı yaptırsam yaptırmasam mı aşırı kararsız kaldım. Birkaç kişiye soruma dedi ki yaptırma kesinlikle, saçın zarar görür dedi. O yüzden vazgeçtim. İyi ki bu gömleklerimi falan götürmemişim. Evde falan giyerim. Hadi gidelim. Gizem saçını boyatacak şimdi.
Şule ablanın yanına geldim. Şule abla gitti.
Ay şunun tatlılığına bakın ya. Garfield'e benziyor. Oy oy. Minnoş. Minnoş.
Buradan bizi çekecek sanki.
Şirinler misin?
Hı?
Şirinler mi oldun?
Hmm, evet.
Bir de çay içiyor ya. Lükse bak.
Bak sana. Aa.
Bir de saçın yanıyor. Bakalım mı?
Hı hı.
Olmuş. Eksildi. Ay kuaförde beklemeyi hiç sevmem. Gerçekten. Ve kadınlar sabah giriyor, akşam çıkıyor. Biz bir, bir saat falan oldu. Zor dayanıyorum yani. Şimdi kalkıp gideceğim. Şükür bir üç saatin sonunda Gizem kuaförden çıkabilir. Çıktı yani.
E mazot?
Çık- çıkamayacak sandım. Ah benzinimiz bitti.
Mazot almamız lazım.
Nerede?
Otogarın orada.
Otogarın orada var ya. Gizem bir doldur fulle bu saçının şeyini.
Söyleyemem.
Nasıl olmuş arkadaşlar?
Sizi otogara gidelim gençler. <laughs>
Gizem ittirsin lan. Rezil olduk ya. Bunlara yedek depo falan olmuyor mu? Hani oradan benzin falan <laughs> gelmesi lazım.
He. Salak.
Biz bir kere...
Rabiş interneti aç.
Ya sen nasıl fenomensin ya? El frenini mi çekmemiştin lan?
Yok lan.
<laughs>
Gizem mekanına getirdim. Böyle şeyleri çok sever. Ben de çok severim. Çok güzel duruyor. Çok iyi. Tam benlik. Ay çok tatlı. Ben bundan istiyorum. Ne kadarmış fiyatları?
Şu yirmi lira, şu otuz lira. Neden ki?
Yanlış yazmışlardır. Aha şunlar yirmi lira işte, şundan al. Ben de yirmi üç.
Beş. Benimkinden çek. Mavi mi alsam?
Bu mumlardan da alalım.
Mavi de var.
Bu mumlardan alacağım.
Mavi de var.
Bu kaç paraymış? Bu otuz liraymış.
Bak bir.
Fiyatlar bence iyi gibi.
Mavi mi alayım, gold mu alayım?
Bence bunlardan ömürlük olsun.
Bunları üfleyebiliyor muyum?
Pasta, ha, pasta yok ki zaten.
Akım çekmek için mum aldım.
Ay bunlar çok tatlı. Aa bu daha güzel. Bu daha güzel. Ama pastan yok ki.
Anne bunu bana hatırlatmasana. Ne kadar?
Aşkoyum.
iki yüz yirmi altı.
Şöyle vereyim.
Ay slime. Pıt pıt yapacağım. Çok pahalı. Her şey pahalı. Benim doğum günüme de çok az kaldı ama bir şey hevesim yok. Aynı gerçek gibi duruyor. Uçurmadan getir.
Oğlum çekil önümden çekil.
Ucuna ne bağladı onun? Taş mı? Sakın bırakma. O kadar para verdik yani.
<laughs> Çok güzel.
Keş ne oldu? <laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
Gel. Ne oldu? bir iki üç. Atla.
Abi şöyle bir
Fındık. Tamam. Kamera arkası.
Sakın benden önce yayınlama.
Ne zaman yayınlayacaksın?
Ta geçen seneden aldığı simli şampanya bile duruyor.
Makyajımı satın almış. Geçerken almadım ben onu. Fatma'nın birer partisini aldım.
Ha. Ya Keş ne istiyorsun ya?
Keş çekil.
Düğüne mi gidiyorsun Gizem? Çok fazla değil mi? Bir, bir düğün salonu tutsaydım bari. Keş hadi gel gidiyoruz. Koş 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 koş. Salak göte bak. Arkadaşlar bu kimin eksi? Gitmiyor, buraya yapıştı. Bak fındığa da bir haller oluyor ya. Ne oldu anneciğim, ne oldu? Hı? Aşkım ya. Hadi gidiyoruz. Hadi arabaya gelin. Atla. Atla arabaya. Koş. Koş gel açayım. Balon da duruyor. Hadi binin arabaya. Bin. Gel. Gel. Bir de utanmadan gelecek. Gel. Bin hadi. Oh, anlıyor da.
Hayır çekil.
<laughs> Birazdan geleceğiz biz. Hayır. <laughs> Gizem ne yapıyorsun? Dağlı yollardan iniyor. Hadi Nehir. Böyle eğimli yerlerde işte dağ işte yamuk yandan yandan ineceksiniz arkadaşlar. Yoksa tepe taklak uçarsınız. Ay düşeceğim. Manzara mük. Kovaladıkça kaçan. Seni, seni çekmedim ama. Keş. Hadi gidiyoruz.
Beni çek.
Bu fındıkla Keş. Düğünden mi geliyorsun? Keş. Hadi gidiyoruz. Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Hayır.
Gel. Koş. Gizem'in çekimleri bitmiyor. Ben gelmesem ne yapacak? Benim gibi kardeş herkese nasip etsin Allah. Normalde yurda gidecektim ama gitmekten vazgeçtim.
Ne?
Yurda gidecektim, gitmekten vazgeçtim.
Allah Allah.
Şimdi misafirliğe gidiyoruz. Komşuluk oynayacağız.
Bir cevap
Kim gidecek zaten yurda ya? Üşendim. Arabanın önüne ben oturacağım. Siz arkaya oturun. Arkaya oturunca klostrofobim tutuyor. Çok karanlık oldu lan. Cümbür cemaat. Komşu, misafircilik. Gizem hala üstünü değiştirmedin mi? Aynı şey. Benim. Benim ex. Benim ex. Ne yaptınız Ceylin?
Misafirliğe gidiyoruz.
Aa, Ceylin'in yeni evini görmeye gidiyoruz.
Yurt olun. Yeter artık bu kadar.
Burada da liste var.
O zaman da bakmadım.
Yakın tam buraya.
Ne zaman bakacağız?
Gizem her zaman ben yapıyordum, sıra sende.
Al.
Sağ ol.
Ay teşekkür ederim.
Ay. Bunu sevmiyorum. Bunu yemeyeceğim. Bu da değişik bir şey.
Benim, benimkini de alsana.
Bunu da yemem.
Sen kaşık gerçi.
Sadece bunu yerim. Kaynana dili bu mu?
Patlıcanlı olanın ismi ne? Bu kaynana deli.
Aa, benim kaynananın dili gibi. <laughs> Kocaman.
Neydi bunun? Bunun Rusçadaki ismi neydi Rus salatasının?
Bu da sanırım kıymalı.
Saliçini. Öyle bir şey olması lazım.
Güzele benziyor. Biz kendimize göre oyun bulduk.
Ben süzgecin üstüne hiç
Hadi.
Dur ben balık tutmaya
almadım zaten.
Hadi.
çalışıyorum.
Bir de burada balık oyunu var.
Yeminle vallahi biz koşmaktan yorulduk ya.
Hadi hadi.
Tutamadım.
Misafirliğin en güzel yanı.
Tuttum.
Niye hepsinde yumurta var? Yumurta mıydı ilk konsept?
Tuttum.
Balık yiyeceğiz. <laughs> Balık hiç sevmem ben. Balık seven var mı acaba?
Arkada matruş da var.
Misafirliğin kısası makbuldür deyip iki saat oturdular. Artık evime gitmek istiyorum. İnşallah bize de bekleriz. Yok yok yağmıyor, yürüyelim. Arabayla geldik. Yürüyerek gidelim bari. Ceylin koş kanks. Koş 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 koş. Şimdi havlayacak köpek bakın. Hav hav hav. Benim Ceylin köpeği. Havlamadı lan. Hayret şaşırdım. Ay geliyor. Kapıyı açamadım. Ar oh. Ay kapıya dikkat edin ha. Köpek oradaymış, geliyor. Ne oldu, köpekten mi korktun Ozan? <laughs> Ozan köpekten mi korktun? Arabayı ben süreyim mi? Hep sen sürüyorsun. Biz yürüyelim artık. Benim mahalle kombinine bakın. Yürü Ceylin. Ne, ne yedin ki sen, ne eritiyorsun?
Ben var ya böreğin bir tanesini yedim.
Börek çok güzeldi.
Güzel el açması, içi kıymalı, kocaman kıyma vardı.
Mükemmeldi börek gerçekten. Ben salata falan yemedim. Sadece börek yedim.
Salatadan da yedim. Rus salatası. Saliçini. Saçı
Ben hiçbir şey yemedim.
Senin kolyen ne kadar güzel.
Gizem abla.
Gizemli Butik sıfır yedi. Gizemli Butik sıfır yedi.
Kolumdakini gösteremiyorum.
Herkes.
Telefonu elimde tutuyorum.
Şu an buradaki herkeste bir tane parça var Gizemli Butik'ten.
Her yerde iki yüz lira. Bende.
Gel. Gel.
Göstersene. Her yerde iki yüz liraya olan kolyeyi ben yüz elliye satıyorum. Bak kalite. Ben yaptım mı bunu?
Evet.
Markam.
Banyo da yaptım bununla.
Keseledin mi de? Kedi geliyor, bizi takip ediyor.
Evet. Sabun da değdi.
Pis, pis.
Ay pardon, şampuan.
Gel fındığın küçüğü, fındığın küçüğüne benziyor.
Ana kokluyor lan.
Sanırım gökten. Neydi bunun adı? Sümüklü böcek yağmış. Bakın kıtır kıtır. Niye hep böyle? Baksanıza şurası hep öyle. Kıtır kıtır. Ay. Bunu yüzümüz... Bunları topla...
Abi Deniz Bank mı?
Bunları yüzümüze toplayıp...
Deniz Bank mı?
Evet, yüzümüze sürsek iyi olur ha Ceylin.
Ya salak mısın?
Sen mi kaydettin lan buraya I B A N numaranı?
İnsanlar şey yapıyor.
Ha? I B A N numaranı sen mi kaydettin?
Para at.
Aşağı bak, aşağı bak.
Para at, param yok.
Aşağı bak.
Gizem bize çiğ köfte ısmarlıyor arkadaşlar.
Çiğ köfte lavaş ben sana ayran.
Keko ya. Sıra bekliyoruz. Gizem internetimi kapatıyorum.
Özel. Bana özel.
Ben artık YouTuber'ım.
Çiğ köfteciye geldik. YouTube kanalının ismini söyle de reklam yapayım.
Rabia Pelit yedi.
Para. Para ver çabuk.
Ha. Aldık. Gidiyoruz. Hadi Gizem.
Bir dakika dur.
Hadi güzel.
Arkadaşlar şöyle bir tane, üç tane yeni çıkan çikolata aldım. Sırf sizin için video çekeceğim bunlara tek tek.
Şunun tadı çok güzel. Hepsini yedim. En kötüsü de şu.
Ben onu çok merak ediyorum. Hadi gelin buradan içecek alalım. Cebime koydum, şimdi beni hırsız sanacaklar. Gizem Fuisti alalım ya. Ben bayağıdır Fuisti içmiyorum.
Ayran.
Ve Fuisti alacağız.
Aa, benim buradaki dolaplar çalışmıyor, farkında mısınız?
Hmm.
Evet. Kuş da alacağım.
Evet Fuisti alalım.
Tamam abi.
Hep de yoğurtla yaparsın.
Yok yok diyorum sana.
Gizem para yok o kadar. Hah, kendine küçük alabilirsin. Hadi.
Paramın hesabını bir şey vermem peki.
Mandalina bizim bahçede var. Satı verelim bari.
Bunlar da bahçeden toplamışlar.
Açıl susam açıl. Gelin biraz gezelim.
Nereye geziyorsun?
Buralar çok güzel kokmuyor mu deterjan bölümü? Ben çok seviyorum. Çok güzel. Yiyesim geliyor bazen bunları ya. Hacı Şakir.
Benim de böyle kokular çok güzel.
Oh çok güzel baksana.
Bakayım.
Ağzıma soktum.
Bak.
Kokmuyor.
Bak bununki dışarıdan bile kokuyor.
Çingenliğinizi belli etmeyin.
Koku almıyor da.
Kenevir tohumu mu?
Beyaz sabun yok mu?
Kenevir kokuyor işte.
Ama beyaz. Kamerayı kapat.
Ne oldu? Usurcu mu?
Değil mi?
Ha.
Değil. Gaz mı çıkaracak?
Evet.
Ya bir şey demedi, düğüne gittiğinizde sen var mıydı?
Ne düğünü?
Şu an düğüne.
Bak bu da öyle.
O kadar yeni çikolata çıkmış ki deneyemem.
Ana. Ha, aynı yere geldi.
Tadelle çok pahalı.
Ben hep Tadelle alıyorum.
Ama çok güzel, çok seviyorum. Beni her yerden engelleyen eksimi arıyor. Kaç numarası? Alo.
beş yüz kırk beş.
Alo aşkım. En az ücret seksen sekiz kuruş diyor lan.
Ne?
Açmadı şerefsiz. Hangi birileri meşgul diyor.
Onlar çalışıyor mu gerçekten?
Ya salak mısın? Başka yerde beklemedim mi? Kaç yaşında da pasta istiyor ya.
Nerede istiyormuşum? Ben yan çek demedim ki. Dik çek.
Keş saldır. Saldır Keş. Keş saldır.
O git lan. Bak yapacağım ha.
Keş. Saldır oğlum. Saldır.
Geç git şuradan ya. Bir ateş. Bir ateş atsam şey oldu.
Keş. Saldır oğlum. Hadi. Fındıkla iyi dost oldular ha. <laughs> Bak bak. Fındık. Bak. Fındık bak. Ya ne yapıyor? Keş buraya gel.
Fındık gitti artık.
Biz eve geldik.
Az kapıdan aldık. Biraz daha rahat.
Yoruldum ya. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.